A K body'leri al kanka, Allah için A K body'leri al.
Al al.
Aga harici yüksek duvara al.
Şunu da al.
Taş duvara al.
Yer yok. Yer yok.
Abi A K.
Vallahi yer yok.
Yukarı çıkmamız gerekiyor acil.
Hadi hadi gidelim. Loot'a bak.
Abi. Yusuf abi buradan şeye çıkalım mı karakola?
Yok yok.
Bak edit ne yapsak falan çıkar aga burada şey. Orada.
Tamam o zaman. Tamam tamam.
Aga kanka şey yap. Tüm şeyleri al ama.
Kafa yedi kafa yedi. Düştüm düştüm düştüm. Hayır ya.
Ben ben düşmedim.
Şu loot'u bırakmayalım ya.